Şimdi çiftlik günlüğünde bugün hayvanlarımızın genel durumlarını kontrol ederken önce yemden başlayayım. Bakın şunları çiftliklerde görmek çok fazla görebilirsiniz. Mısır koçanları arkadaşlar çok fazla. Bunları günlük olarak temizletmemiz gerekiyor. Çünkü hayvanlar bunu yemez zaten. Bakın şu şekilde artıkları kalacak. Gördüğünüz gibi. Bunları böyle temizlersek gün içerisinde yani bir kere en azından sabah akşam biz iki yemleme yapıyoruz bu çiftliğimizde. En azından akşam yemlemesinden önce şöyle onların düzenlenmesi, temizlenmesi, kaldırılması hayvanların yerine bir sonraki yemlemede taze yemlerin kullanılması bizim için önemli. Buralarda bakın hayvanlar zaten. Bunlar çok görünmüyor ama şurada daha net benim anlatmak istediğim görünüyor. Bakın hayvan yememiş koçanlar. Hayvanlar çok seçicidir arkadaşlar. Her ne kadar önüne ne koysak yer desek dahi hayvan zorunlu olduğu için yiyor. Aksi takdirde önce seçiciliğini yapar. Daha sonra bakar duruma, açlıktan ölmemek için seçicilikten vazgeçmek zorunda kalabilir. Bu her şey bizim elimizde. Düzgün bir rasyon hem ekonomimiz hem de hayvan sağlığı açısından önem arz ediyor. Bak, ayağımla ittikten sonra hayvanlar yeme hızlı bir şekilde geliyor. Yani yem itilmesi gerekiyor. Hayvanlar yoksa yeme ulaşamazsa bu yemleri hayvanlar ulaşamazsa yiyemezler arkadaşlar. Bak, şöyle ben ayağımla itmeye devam ediyorum. O yüzden elemanlarımızı da kontrol etmemiz lazım. Hayvanların yemleri itiliyor mu? Hayvanlar yemlere ulaşılıyor mu? Ulaşamıyor mu? Bunun kontrolü bizim elimizde olması gerekiyor. Şurayı da itelim. Hayvanlarımız nasıl yeme gelecek görelim. Çiftlik günlüğünden sizlere selamlar.